İşte ne olduysa o birkaç saniye içinde oldu. Kamera uzak, görüntü karanlıktı ama polis memuru Ferdi Özkan'ı ölüme götüren o anlar yine de an be an kaydedildi. Polis olayların arasına girmişti. Ortalık gaz bulutu içerisindeydi. Etrafını iki kişi sardı. Biri arkadan tuttu, diğeri ise bıçağı polisin sol koltuk altına doğru defalarca sapladı. Dün Adana'da P K K'nın Eruh'ta seksen dört yılında yaptığı ilk silahlı eylemin yıl dönümü nedeniyle gösteri vardı. Yaklaşık beş yüz kişi Dağlıoğlu mahallesini birbirine kattı. Polisin müdahalesi de gecikmedi. Önce panzerler girdi devreye, sonra gaz bombaları. Ekipler gazın etkisi altına giren caddeleri terk etmeye başladı. İşlerinden biri Ferdi Özkan hala olay yerindeydi. Müdahaleye devam ediyordu. Ama onu çembere alan iki kişi tarafından bıçaklı saldırıya uğradı. Saldırganlar gecenin karanlığına karıştı. Yaralı polis ise koştu. Gaz bulutunun içinden çıktı ama olduğu yere yığılıp kaldı. Oysa daha yarım saat önce bir göstericiyi gözaltına alırken böyle görüntülenmişti.
Polise neden taş attın?
Daha atmamışım. Daha gidiyordum, beni tuttular.
İşte bu görüntüden sadece yarım saat sonra kendi bir yana, silahı bir yana savrulmuştu. Yardımına ilk vatandaşlar koştu. Polisler yaralının meslektaşları olduğunu çok sonra anladı. Ambulans çağrıldı. Hemen hastaneye kaldırıldı. Silah arkadaşları kan vermek için sıraya girdi. Ama içeriden kara haber geldi. yirmi dört yaşındaki Ferdi Özkan şehit düşmüştü. Annesi, ablası da koştu hastaneye. Kimse o acı haberi söyleyemedi.
Yok bir şey yok, içeri git.
Özkan ailesinin evine kor ateş düştü. Adana polisi olayların çıktığı Dağlıoğlu ve Gülbahçesi mahallelerine çıkarma yaptı. Yaklaşık üç yüz polis silah arkadaşlarını şehit eden zanlıyı ve suç aletini aradı.
Polis ölen şehidin ardından operasyon başlattı. on bir şüpheli gözaltına alındı. Adana'daki ilk eylem gösterisinde şehit olan polis memuruysa toprağa verildi. Son yolculukta yine acı ve gözyaşı vardı.
Bir ana, bir baba daha ağladı. Şehit oğullarının ardından gözyaşları al bayrağı sarılı tabuta damladı.
Allah devletimiz sağ olsun ya.
Şehit polis Ferdi Özkan daha yirmi dördündeydi. Çok gençti, başarılıydı. Tek isteği babası gibi polis olmaktı.
Çok severdi. Üniversiteye kazandı, gitmedi. Polis olacak.
Polis oldu. Tam üç yıldır Adana'da görev yapıyordu. Dün son görevine çıktı. Şehit düşmeden sadece yarım saat önce böyle görüntülenmişti. Sonra sokak ortasında terör estirenleri yakalamak için olayların içine girdi. Geri dönemedi. Aldığı bıçak yaraları hayatla olan bağlarını kopardı. O sonsuzluğa gitti. Geride tarif edilmez acısı kaldı.
Vatan sağ olsun. Ben de emekli polisim. Vatan sağ olsun. Beni götürsünler geri.
Şehit polisin cenazesi bugün resmi tören için İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Yapılan törenin ardından Adana Valisi İlhan Atış şehidin tabutunu öptü. Sonra cenaze omuzlara alındı. Sloganlarla defnedileceği Kozan'a götürüldü.